Bir, iki, üç.
Muhabbet
Evet, çok güzel.
Evet,
Ayakları havada, gözü gökyüzünde, aklı yıldızlarda. üç yaşındaki Beril, gökyüzünü yakından izlemek için Saklıkent'e akın edenlerden sadece biri.
Onu ağladık ettim. Çok mutlu oldum.
Diyarbakır, Van, Erzurum'dan sonraki GöğeBakmaDurağı Antalya oldu. Bu yılki gözlem etkinliklerinin finali iki bin beş yüz rakımlı Saklıkent Kayak Merkezi'nde yapılıyor. TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi'ne ait dev teleskopların bulunduğu bu bölge pandemi ve orman yangınları nedeniyle iki yıl kabul edemediği misafirlerini ağırlıyor. Kundaktaki bebeğini alıp gelenlere de kucak açıyor.
Nedir?
altmış bir günlük Cem. Onun da bizim hayatımıza uyum sağlaması gerektiğini düşünüyoruz artık. Bizimle birlikte o da her yere geliyor. Ee, benim değil ama oğlumun var. Ee, o birazcık meraklı, o mutlu olsun diye geldik.
Ne renk yıldızlar gördün?
Sarı, mavi.
Türkiye'nin çeşitli illerinden Saklıkent'e gelen katılımcılar gündüz alanda kurulan bilim ve teknoloji standlarını gezdi, deney yap atölyesi faaliyetlerine katıldı.
Şu an bir roket tasarlıyorum. Heyecanlıyım yani. İlk kez teleskopla yıldızlara bakacağım.
Gece ise teleskopların başına geçip gökyüzünü keşfe çıktı.
Yıldızlara bakıyoruz, galaksilere bakıyoruz. Bunun dışında küresel yıldız kümesi adını verdiğimiz yüz binlerce yıldızı bir arada düşünün. Burada böyle soluk olarak görebildiğimiz bunlara bakıyoruz. Benim şu ana kadar aldığım ama en güzel, en güzel, yani gerçekten çok güzel diyebileceğim bir tepki ise bir çocuğun aya baktığında vaa diye böyle bağırmasıydı. Benim için bu paha biçilemez, yani inanılmaz derecede önemli bir şey.
Çok güzel.
Güzel şeyler gördüm yani internette gördüğüm resimlerin gerçekten gözümün önüne geldiğini gördüm.
Geliş amacımız gözlem etkinliğine katılmaktı. Şimdi tek tek e, teleskoplarla e, gökyüzünü inceliyoruz. Az önce e, Jüpiter'e baktık.
Yani Satürn'ü gördüm. Halkalı, halkası vardı etrafında. İlk kez o şekilde görüyorum. Gayet güzeldi, ilginç.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, etkinliğin ilk gününde astronomi meraklılarını diğer illerde olduğu gibi Antalya'da da yalnız bırakmadı. iki bin beş yüz metre yükseklikte kurulan çadırları ziyaret etti, katılımcılarla sohbet etti.
Katıldınız ama. Evet. İnşallah gönlünüzce geçer.
Antalya Saklıkent, yirmi dört yıl sonra yine aynı yerde yediden yetmişe tüm gökyüzü tutkunlarını bir araya getiriyor.
Burası biliyorsunuz ülkemizdeki ilk gözlem etkinliğine de ev sahipliği yapan çok özel bir yer.
Gökyüzü meraklılarıyla burada tutuşturduğumuz bilim ve teknoloji meşalesi şimdi hamdolsun Anadolu'nun birçok şehrine yayıldı.
Bakan Varank'ın Antalyalılara da bir çağrısı var.
Biz Antalyalıları, çevre şehirdeki vatandaşlarımızı gökyüzü gözlem etkinliğine buraya bekliyoruz. İlla gelip kalmak mecburiyetinde değiller. Gündüz etkinliklere katılırlar, gece gözlem yapıp dönerler. Onun için dört gün boyunca Antalya'ya gelsinler, bu etkinliklere katılsınlar.
Katılımcılar beş gözlem istasyonunda otuz teleskop ve yetmiş sekiz astronomun rehberliğinde gökyüzünü izleme fırsatı buluyor.